Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ee, paket açılışı yapacağız yine her zamanki gibi. Bu sefer de böyle bir şey buldum. Ko Kojtop diye bir şey. Bir de altında şöyle bir şey var işte. Ee, o zaman başlayalım.
Başla.
Hiç şey yapmadan. Şöyle biraz daha eğilim. Ahmet makas daha tamam diyecektim ama gerek kalmadı.
Ne çıktı?
Bayağı bir şey gözüküyor. İlk öncelikle şöyle bir size şunları göstereyim. Şöyle kapağı açılıyor. Sürükleniyor da tekerlekleri ama birazcık şey. Ee, kapağı açtığımızda bir tane bize oyuncak karşılıyor. Bence Ahmet beraber çıkart. Bir sen çıkart, bir ben çıkartayım Ahmet. Direkt bizi şöyle bir şey karşıladı. Şöyle.
Herhalde şuradan çeviriyorsunuz.
Evet, böyle.
Evet. Şimdi sıra bende, ben çıkartıyorum.
Şöyle.
Sıra bende, ben çıkartıyorum. Yine
Oyun hamuru. Önceki videomuzdan.
geçenki videomuzda da yeşil çıkmıştı.
Evet.
Ne çıkacak?
Şimdi bir de lollipopumuz var.
Lollipop.
Bu da
Arkadaşlar bana da hep oyun hamuru geliyor ya.
bu da çok güzel bir kaplaması var.
Bu turuncu oyun hamuru geldi.
Şimdi
Onlar çöp rengi herhalde.
evet, bir tane çarpı var.
Bir tane de
Bir tane de üçgen, aman üç var.
daha bir şey yok. Daha da bir şey yok.
Şekli verebiliriz.
Kutumuz boşaldı ve ben size
Ve şimdi hamurlarımıza bakacağız.
bunu açmaya gerek yok.
Hamurlarımız. Ha, bir de bir şey gösterecekti Ahmet. Çok göstermek istedi.
Ben
Şöyle bir şey var arkadaşlar ya.
basketbol şeyi.
Ha, bunu şuradan bastığımız an fırlatıyor.
Şuraya bas, basıyorsunuz. Şuradan girince
Evet, şuradan girince şu basket şeyinden, potasından şuradan çıkıyor.
alttan geliyor. Şuradan sakız çıkıyor. Onu da çiğniyoruz. O yüzden de biz ona ait yuvarlak sakız almayı tercih ettik.
Ve şöyle de çıkıyor. Şöyle şuradan çıkartıyoruz. Buradan sakız koyun.
Şimdi koymayalım.
Mesela şu anda sakız bitmişti içinde.
Şimdi koymayalım.
Koyalım. Ee, güzelce bir koyalım.
Evet. Şimdi oyun hamurlarımızı deneyelim.
Şimdi kapat.
Bunları boş verin.
Onu göstereceğim ben. Arkadaşlar bakın. Bak girdi.
Kapanmadı yani.
Geldi arkadaşlar.
Niye kapanmıyor arkadaşlar ya?
İçeride.
Ha, kapanmış ya. Zorluyorum daha. Evet, oyun hamurlarımızı deneyeceğiz demiştik.
Gelen e, sakızımız mavi.
İlk önce turuncu. Turuncu böyle.
Yeşili ben açayım istersen.
Orange. İngilizcesi orange. Yeşilin İngilizcesi ne? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben yorumlarınızı cevaplayacağım. Ee, siz bu paketi açana kadar ne olursunuz videoyu durdurup ve abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
<laughs> Bu da yeşil. Yeşilin İngilizcesini yoruma yazmayı unutmayın bakın. Bir daha dedim. Ve şimdi bunlardan şekil yapacağız. Çok yumuşaklar. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim.
İstersen şundan yap.
Ee, benim kuzenim var. Beril diye. Onunla beraber de bir tane slime videosu gelebilir. Yani videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edin. Instagram'da da Meli alt tire K diye bir şey. Ha, öyle yazarsanız çıkar zaten. Ee, üçümüzün bir fotoğrafı var. Yani biz üç kardeşiz. Üç, üçümüzün bir fotoğrafı var.
Üç tayfanın hikayesi.
O şey yok, öyle değil.
Öyle şey. Anlamı öyle yani.
Ha, öyle gibi bir şey. Öyle. Ondan sonra giriyorsunuz. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Şu anda takip edenim çok ama abone sayım çok az.
yedi sekiz.
Hayır arkadaşlar, abone yani like atıyorsunuz. Tamam.
Çok izliyorsunuz.
Eyvallah.
Görüntüleme çok.
Evet.
Eyvallah ama abone olmayı unutmayın. Bunu tekrarlamak zorunda kalmayalım.
Öyle. E, abone oldukça daha da video içeriği gelebilir. Ve e, Beril'le çekeceğimizin de çok güzel şeyler olabilir. Bakın arkadaşlar, mesela üç çarpı, durun arkadaşlar, size bir soru daha. Bir soru daha. Siz bunu istediniz.
Çarpı versene abi.
Bir tek İngilizcesini istemem yeşilin. Bir de bir soru daha sorayım. Hemen onu da yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplayacağım ben hepsini. Ee, hemen. Hadi. Heh. Evet. üç çarpı üç.
Ben de bu şekilde yaptım arkadaşlar.
üç çarpı üç kaç eder? Şu üç düştü.
Pardon.
üç çarpı üç kaç eder? Dur şu üçü ters koymuşuz.
Benimki de bunun üstünü aldı.
Evet. Bu üç çarpı üç.
Üç çıkartalım.
Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer dediğim gibi abone olup like atmayı unutmazsanız ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmazsanız.
Size daha çok video gelecek.
Evet, bir de yorumlara da yazmayı unutmayın. İstediğiniz bir içerik varsa hemen söyleyebilirsiniz.
Ee,
Biz yapmaya hazırız. Her türlü hazırız.
bildirimleri de açıp ilk yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Ee, bildirim. Evet. Videomuz bu kadardı. Ee, görüşürüz dilemesi aman diyemedim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kısacası.